Kimse Kızıl Elma'yı bir savaş jetinden aşağı görmesin. İnanılmaz yeteneklere sahip, dünyada eşi benzeri az görülen bir insansız savaş uçağı. Şu anda kademe kademe hayata geçiriliyor ve büyük ölçüde bitti desek yeridir. En son A E S A radarıyla uçuş yaparak düşman unsura karşı hava hava muharebesini nasıl yapacağı test edildi ve bu da başarıyla tamamlandı. Demektir ki F on altı Blok yetmişlere, F otuz beşlere takılan A E S A radarının bir insansız savaş uçağına takılması demek sıfır risk ile operasyon yapacaksınız demektir. Testinde de görüldüğü üzere İstanbul semalarından uçan bir Kızıl Elma Bolu'da daha ileri noktadaki bir düşman F otuz beşine kilitlenip hiç yanına gitmeden füzeyle vurabiliyor. İşte bize lazım olan da buydu. Bunu dünyada başarabilen yok. Savaş uçağını iyi kötü herkes yapıyor ya da yapmaya çalışıyor. Biz olağanın dışına çıktık. T B ikilerde, Akıncılarda bunu yaptık ve operasyon sahasında ispatladık. Savaş uçaklarının bile giremeyeceği sahalara girip T B ikilerle devasa tank filolarını, hava savunma sistemlerini yok ettik. Dünyaya da bunu kanıtladık. İşte Kızıl Elma demek çarpı on demek. Çünkü bu bir hayalet savaş uçağı. Akıllı füzeleri, son teknoloji tahrip gücüne sahip füzelerini de kendi gövdesinin içinde taşıyacak. Radara daha hiç yakalanmayacak. Yine hava savunma sistemlerinin aktif olduğu sahalara girip hem hava hava muharebesi hem de hava yer muharebesi yapabilecek.
Kızıl Elma milli insansız uçak sistemi. Normal SİHA'lardan onu ayırt eden en önemli husus jet motorlu bir insansız sistem. Aynı zamanda da stealth teknolojisi, yani radara yakalanmayan bir teknoloji kullanıyor. Ve dünyada çok nadir örneklerinden bir tanesi. Şimdi bugün testte bir şey denendi. O da Kızıl Elma A E S A Murat yüz radarıyla. A E S A Murat yüz A radarıyla uçması karşı taraftaki düşmana ait hava unsurlarını uzaktan tespit edebilen bir radar anlamına geliyor bu. Görülmeden göreceksin, vurulmadan döneceksin. Şimdi görülmeden görmesi için ne olması lazım? Radarla görmesi lazım. Sadece line of sight dediğimiz gözle görülen mesafe değil, onun çok daha ötesindekileri görebilmeniz. Bugünkü yapılan testte A E S A Murat yüz A radarı yüz altmış kilometre öteden kuvvetle muhtemel Akıncı olduğunu benim tahmin ettiğim bir hava unsurunu tespit etti. Bu radar kalsın burası. Bakın bu radar kesitinin içerisinde yüz altmış kilometre, yani buradan Bolu civarında uçan bir sistemi havadan görebilecek bir kabiliyetle donatıldı. Peki niçin önemli? Dünyada insansız uçak sistemi anlamında A E S A radarıyla uçan çok nadir bir uçuş gerçekleştiren sistem.
Duyduğunuz gibi eksik hiçbir şey yok. Biz aslında şu anda olağanın dışında bir savaş uçağını zaten inşa ettik. Bu bir insansız savaş uçağı.